Start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra 7 numaralı Yalçın Kız yarım boy geriye düştü. Koşunun liderliğini ise 6 numaralı Safari aldı. Bir boy fark yaptı. Peşine İkinciliğe 2 numaralı Taylar'ın Güzeli takıldı. Yarım boy geride dışta 8 numaralı Gelibolu Gelini var. 1,5 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Kara Çulha. Bu safkanların dışına 1 numaralı Nesli Naz geldi. 1,5 boy gerisinde onun 5 numaralı Kaya Kule var. 2,5 boy geride son sırada 7 numaralı Yalçın Kız sırasıyla Taylar son 800 metreye girmek üzere. 6 numaralı Safari 2 boy farklı önde. Dışta ikincilikte 8 numaralı Gelibolu Gelini var. Yarım boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Taylar'ın Güzeli. 1,5 boy geride 1 numaralı Nesli Naz. Ondan 1 boy geride orta kulvarda 3 numaralı Karaca Elis. Onun 1 boy gerisinde içte Kara Çulha. Dışında 5 numaralı Kaya Kule. Son sırada düzlüğe çıkansa 7 numaralı Yalçın Kız. 6 numaralı Safari son 400 metreye girilirken de 2 boy farklı yarışın liderliğini yapıyor. Dışarıdan 8 numaralı Gelibolu Gelini atağa kalkarken içeriden de 2 numaralı Taylar'ın Güzel'in çabaları var. Fakat farkı 4 boya kadar çıkardı 6 numaralı Safari. Son 200 metreye yaklaşılırken fark 6-7 boya kadar çıktı. İkincilikte 1 numaralı Nesli Naz var. Son 150 metreye 5, 6 hatta 7 boy farkla 6 numaralı Safari önde giriyor. Nesli Naz'ı ikincilikte kolay. Yarışı 6 numaralı Safari Ali Kaçmaz'la kazanmayı başarıyor. 1 numaralı Nesli Naz ikinci oldu. 3 numaralı Karaca Yeliz üçüncü oldu. 5 numaralı Kayakule dördüncü. 8 numaralı Gelibolu Gelini de yarışı 5. bitirdi. 6 numaralı Safari Ali Kaçmaz'la kazandı.